Merhaba arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrencileri için hazırlamış olduğum kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar artık yılın son videosundayız ve Ocak ayı itibariyle uzaktan yüksek lisans başvuruları başladı. Okulumuzda resmi duyuruyu yayınladı. Ben bu kısa video içerisinde hem başvuru aşamaları nasıl yapılır bunu uygulama olarak sizlere göstermek istiyorum. Hem de aklınıza gelebilecek bütün soruların cevaplarını bulabilirsiniz. Tüm bunların dışında ayrıyetten aklınıza takılan sorular olursa her zaman olduğu gibi yorumlar bölümüne yazarsınız. Arkadaşlar bakın resmi duyuru burada. Ben burada şu linklerin hepsini açıklamalarda aynı şekilde paylaşmaya devam edeceğim. Oradan direkt tıklayıp başvurulara devam edebilirsiniz. Siz de kendi başvurularınızı yapabilirsiniz. Hemen şöyle aklımıza gelebilecek soruları ben kısa kısa cevapladım. Arkadaşlar sizler de oradan takip edebilirsiniz. Şimdi kimler başvurabilir? Genel bilgilendirmemizi bir yapalım. Arkadaşlar lisans mezunu, açık öğretim veya örgün öğretim fark etmiyor. Uzaktan yüksek lisans, uzaktan tezsiz yüksek lisansla Anadolu Üniversitesi'nin enstitüleri tarafından açılıyor bu kurslar, yüksek lisanslar. Herkes başvurabilir. Lisans mezunu olmanız yeterli. Unutmayın, açık öğretim ya da örgün fark etmiyor. Şimdi başvuru nasıl yapılır? Arkadaşlar başvuru aşamalarını ben size uygulama olarak göstereyim. Bakın resmi duyurumuza geldiğimiz zaman şuradaki linkten biraz önce söylediğim gibi paylaşıyorum. Başvuru tarih ve koşulları diyor. Bakın başvuru tarih ve koşulları kısmında genel bilgilendirmeleri görüyorsunuz. Başvuru yld.anadolu.edu.tr adresine geliyorsunuz. Bakın yani şu adres. Bu linki de paylaşmış olacağım size açıklamalar bölümünde. Şu adrese geldiğiniz zaman eğer daha önce bir başvurunuz, önceki dönemlerde veya yıllarda başvurunuz varsa direkt TC kimlik numaranız ve şifrenizle sisteme girebilirsiniz. Eğer başvurunuz yoksa üye olayı tıklayıp hemen ücretsiz bir şekilde sisteme üye olmanız yeterli. Ben daha önce başvurum olduğu için direkt TC kimlik numaram ve şifremle sisteme giriş yapıyorum. Sisteme girdiğiniz zaman bakın karşınıza şöyle bir ekran çıkıyor. Buradaki ekranın üst tarafında aday işlemleri bölümünde başvurularım, daha önce başvuru varsa onları görebiliyorsunuz ve başvuru yapa tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet, başvuru yap sayfasına tıkladığınızda TC kimlik numaranız, adınız, soyadınızı görüyorsunuz. Daha sonra sağ alt taraftan sonraki sayfa linkine tıklamanız gerekiyor. Evet, bu sonraki sayfaya tıkladığınızda da bakın şurada eğitim bilgileri yazısının altında daha önce mezun olduğunuz lisans programı veya programlarını görüyorsunuz. Oradan istediğinizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Eğer gözükmüyorsa bakın şurada eğitim bilgilerini güncelle linkine tıklıyorsunuz ve yine sağ alt taraftan sonraki sayfaya diyerek devam ediyoruz. Burada yine sizin adres, telefon, iletişim bilgilerinizi dolduruyorsunuz formu ve tekrar sağ alt taraftan sonraki sayfa olarak devam ediyorsunuz. Eğer varsa burada ALES puan bilgilerini ekleyebiliyorsunuz ama bakın yüksek lisans tezlerde ALES puanı önemli ama biz tezsiz uzaktan yapacağımız için herhangi bir ALES puanı yüklememize gerek yok ve tekrar sağ alt taraftan sonraki sayfa olarak devam ediyoruz. Burada sistemde benim daha önce fotoğrafım vardı. Eğer fotoğrafınız yoksa ilk defa giriyorsanız bakın yeni fotoğraf ekle bölümünden fotoğraf ekleyebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken şey fotoğrafınız 1 MB'ı geçmemelidir. Cep telefonunuzda da şöyle kendiniz vesikalık gibi çekebilirsiniz. Daha sonra Paint programıyla Resmin dosyasını sağ tıklayıp açın Paint programıyla ve boyutunu küçültün. Böylece 1 MB'ın altına düşürürsünüz. Yoksa sistem fotoğrafı kabul etmez. Unutmayın, bu boyut bölümü önemli. Ve her zaman olduğu gibi sağ alt taraftan sonraki sayfa devam. Evet, şimdi geldik en önemli kısmı. Buradan bakın enstitü seçiyorsunuz. Ben eğitim bilimleri bölümünden eğitim yönetimi uzaktan tezsiz lisans programını seçiyorum arkadaşlar. Şu an benim şu başvuruyu yaptığımda ve videoyu hazırladığımda başvuru aşaması başlamadı. Siz 3 Ocak'la 25 Ocak arasında burada eğitim bilimlerine tıkladığınız zaman şurada da başvuru yapmak istediğiniz bölümü görüyorsunuz. Kaydet deyip sonraki sayfaya geçerek başvurunuzu tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani başvuru işlemi kısaca böyle diyebilirim. Şimdi diğer sorularımıza geçip videomuzu artık bitirebiliriz. Bakın kontenjanlar ve bölümler diyor. Şurada arkadaşlar duyurumuzun altında bakın şu linki paylaşacağımı söylemiştim. Duyurunun altında eğitim bilimleri, güzel sanatlar, sağlık bilimleri ve sosyal bilimler enstitülerinin linklerini görüyorsunuz. Eğitim Bilimleri Enstitüsü'nün linkine tıkladığınız zaman eğitim bilimleriyle ilgili mesela bakın burada ne diyor? Uzaktan eğitim yönetim, uzaktan öğretim 50 kontenjanlı bir bölüm. Kimler başvurabilir? Bakın sağ tarafa dikkat edin. Yüksek lisans programına lisans mezunu olmak bu programda uzaktan öğretim tekniğine dayalı olarak usul ve esaslarına göre çerçevesinde yürütülecektir diyor. Yani eğitim yönetimine herhangi bir ALES'e başvurmadan, herhangi bir sınava girmeden sadece diploma notunuzla lisans mezunu herkes, her bölüm başvurabilir. Aşağı doğru şöyle bir bakalım. Bakın eğitim teknolojileri bölümü var. Gene uzaktan öğretim. Burada da aynı şekilde sadece lisans mezunu olmak yeterli. Karakter ve değer eğitimi uzaktan öğretim. Bakın burada da lisans mezunu olmak yeterli. Matematik eğitim uzaktan öğretim. Bakın burada dikkat edin. Eğitim fakültesi, Fen Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi, Mühendislik Fakültesi bölümlerinden birinden lisans mezunu olmanız gerekiyor. Bakın burada matematik eğitimi bölümünde bir şart koymuş. Ona dikkat edin. Mesela erken çocuklukta otizm ve spektrum bozukluğu uzaktan öğretimde 50 kontenjan var. Bakın burada da şu özel şartları okumanız lazım. Ben uzaktan eğitim bölümlerini sizlere gösteriyorum. Bakın ilkokulda yenilikçi eğitim şeklinde uzaktan eğitim var. Siz burada eğer diğer bölümleri de şöyle verdiğim linklerden araştırıp sağ taraftaki özel koşulları mutlaka takip etmeniz gerekiyor. Yoksa başvurunuz kazansanız bile geçersiz sayılır, unutmayın. Ben size uzaktan eğitim bölümlerini anlatıyorum. Siz diğerlerinde de sağ taraftaki detayları okuyun. Mesela burada örnek olarak Güzel Sanatlar Enstitüsü'ne bakalım. Mesela burada piyano sanatları demiş. Şu uzaktan eğitim var mı? Uzaktan eğitim yok. Sağlık Bilimleri Enstitüsü'ne bakalım uzaktan eğitim var mı diye. Sizler de verdiğim dediğim gibi linklerden bakabilirsiniz. Şöyle ben hızlı bir şekilde uzaktan eğitim var mı diyorum. İnsan kaynakları 45 kontenjan uzaktan öğretim. Burada da dikkat ederseniz sadece lisans mezunu olmak yeterli. Uzaktan öğretim tezi yüksek lisans, kurumsal iletişim, bakın sadece lisans mezunu olmak yeterli. Bankacılık ve finans uzaktan öğretim gene lisans programı mezunu olmak yeterli. Girişimcilik ve inovasyon, bakın hep burada 45-48 kontenjanlar var. Hepsinde lisans programı mezunu olmak yeterli şeklinde sizler de buradan diğerlerinin hepsini tek tek incelersiniz. Ben çok fazla uzatıp videoyu sıkmak istemiyorum. Hemen önemli diğer sorulara geçmek istiyorum arkadaşlar. Bakın kaç başvuru hakkınız var? Uzaktan öğretim yüksek lisans için sadece bir başvuru hakkınız var. Bütün bölümleri inceleyin ve sadece birine başvurabiliyorsunuz. Arkadaşlar kayıtta istenen belgeler, yani siz kazanın, kayıtta istenen belgeler kısmı kolay. Şurada başvuru tarih ve koşulları bölümünü hatırlarsınız. Buraya tıkladığınız zaman bakın burada Başvuru yöntemi, genel koşullar gibi, kayıtta istenen belgeler gibi bütün işlemler var. Siz şu an sadece başvuru yapıyorsunuz. Herhangi bir para ödemesi yapmıyorsunuz. Herhangi bir belge sunmuyorsunuz. Eğer kazanırsanız diğer kısımlar kolay zaten. Size başvuruda neler yapmanız gerektiğiyle ilgili ayrı bir sayfa hazırlanıyor arkadaşlar. Önemli bir konu, askerlik tecili yapabilir miyim? Eğer arkadaşlar tezsiz yüksek lisans yaparsanız 1,5 yıl, tezli yüksek lisans yaparsanız da 3 yıl tecil yapma hakkınız var. Eğitim süresi uzaktan tezsiz yüksek lisanslarda eğitim süresi 5 ders bir dönem, 5 ders bir dönem, toplamda 2 dönem. Bir de ödeviniz oluyor, uygulamalı bir ödeviniz oluyor. Yani toplamda 1 yıl içerisinde bitirmiş oluyorsunuz. Önemli bir konu ve güncel bir konu. Uzman öğretmenlik için yeterli mi? Evet, uzaktan yüksek lisans da tezsiz yüksek lisans yaptığınızda uzman öğretmenlik için ayrıyetten bir sınava girmenize gerek yok. 10 yıl öğretmen olan arkadaşlar sınava girmeden 10 yıllık süreyi tamamladıktan sonra uzman öğretmen olabilirler. Ve en önemli sorulardan diğeri de formasyon yerine geçer mi? Arkadaşlar bu formasyon yerine geçmez. Formasyon için 60 kredilik 2 tane dönemden oluşan ayrı bir eğitim sertifika programı almanız gerekiyor. Uzaktan tezsiz yüksek lisans formalite olarak formasyon yerine geçmez. Ve videoyu da artık bu son soruyla tamamlıyoruz. Ücret bilgisi. Arkadaşlar geçen dönem, yani yaz döneminde Temmuz'da 4000 artı 4000 8000 lira bir ücret alındı. Bu sene için henüz benim bu videoyu hazırladığımda ücret bilgisi kesinleşmemişti. Zam gelmez, gene 4-4 8000 olur diye tahmin ediyorum. İlk yoruma sabitlerim. Yani önümüzdeki hafta içerisinde Ocak ayının 3'ü 5'i gibi kayıtlar başladıktan sonra ücret kesinleşir ve ben de en üstteki üst yorumu okuyun, sabitlenmiş yorumda ücret bilgisini oradan paylaşmış, aynı zamanda linkini de paylaşmış olurum. Şimdiden hepinize hayırlı olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, takipte kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.